Kütahya'da on beş gramofon ve yaklaşık altı yüz taş plaktan oluşan koleksiyonunu iş yerinde sergileyen emekli asubay Fikret Pak, ziyaretçilerine Türk sanat müziği eserlerini dinleterek adeta onlara zaman tünelinde yolculuğa çıkarıyor. Birbirinden değerli gramofon ve taş plaklar emekli asubay Fikret Pak'a ait. Çocuk yaşta gittiği sinemalarda dikkatini çeken taş plaklar emekli asubay için bir tutku haline gelmiş. O yıllardan bu yana on beş tane gramofon ve altı yüz taş plaktan oluşan bir koleksiyon sahibi olmuş. yetmiş altı yaşındaki Pak bu zengin koleksiyonunu Kütahya'daki bir zamanlar elektrikli eşya tamiri yaptığı dükkanında sergiliyor. Gelen ziyaretçilerine ise taş plaklardan Türk sanat müziği keyfi yaşatıyor. Porselenleriyle ünlü Kütahya'nın kültürüne uygun olarak yapılan çini işlemeli gramofon da koleksiyonun en değerli parçalarından. Çocukluğundan beri ilgi duyduğu gramofonları ve taş plakları yirmi yıl içinde toplayarak koleksiyonunu oluşturdu. Koleksiyonun içinde gramofon, taş plakların yanı sıra kırk beşlik plaklar ve pikaplar bulunuyor. Koleksiyonunu satmayı düşünmeyen Fikret Pak, eşyaları çocuklarına devretmeyi planlıyor. Ziyaretçiler de mekanı ziyaret ederek gramofonla taş plak dinleyerek kulaklarının pasını siliyor.
Çocuklarım okuduktan sonra, işlerine de girdikten sonra ben kendi merakım olan gramofon, taş plak bunlarla ilgilenmeye başladım. Bu merak bana çocukluğumdan geliyor. Çünkü ben yaş itibariyle bu gramofonların son dönemlerini gayet iyi hatırlıyorum. Çok meraklıydım. Fakat o zamanlar bir gramofon alabilmek mümkün değildi tabii. İşte çocuklar okulu bitirip işlerine girdikten sonra ben kendi tamir işlerini bırakıp tamamen kendi zevkimi tatmin etmek için gramofon, taş plak, sık sık İstanbul'a gidip İstanbul'dan plaklar topladım. Yani çocukluktan gelen bir heves. Benim burası tamamen bir hobi. Vakit geçirmek için bir uğraş. Üniversite talebelerinden çok meraklılar var. Geliyorlar, plak çalıyorum, istiyorlar. Hiç görmemişler. İzah ediyorum. Yani bu şekilde burada sadece bir oyalanma olarak sürdürüyorum bu işi.
Biz ara sıra e, Fikret abi e, plak koyar, biz dinleriz ve kulağımızın pasları silinir. Güzel bir ortam yapar. Biz de bundan çok memnun kalırız.
Fikret abim çok güzel bir mekanı var burada. Her şeyden önce çok eskiye yönelik, çok farklı cihazlar var.
E, işin gerçeği şimdi şu andaki aldığımız C D'lerden sesi yani bu cihazlardan daha net, daha güzel alabiliyoruz. Kafa dinlemek için birebir bir yer. Mükemmel güzel yer. Canımızın istediği zaman geliriz, çayımızı kahvemizi içeriz. Herkese tavsiye ederiz.